Her birisinde ayrı bir harika göründü. Yani bu sözü, bu risaleyi, yirmi dokuzuncu sözü üç tane ayrı e, nur talebesi, müstensih yazdılar. Her birisinde ayrı bir güzellik, ayrı bir harikalık göründü. Bu nüsha daha latiftir. Ama içlerinde o üç tanenin içinde e, bu tarz yazım daha latif oldu. Dikkat ettik, dikkat ettik. Siz de dikkat ederseniz bakın kırmızı olarak e, zaten başta yazılmış elifler nazarı dikkat çeksin diye. Her satırın başında burada yukarıda o harika derken elif, elifiye derken elif, ettik derken elif, aşağıda olmadığı derken elif. Farklı farklı kelimeler ama hepsi de elifle başlıyor. Gerçekten harika. Dikkat ettik, tekellüf de yok. Yani bir zorlama, illaki ben denk getireyim diyerek bir zorlamaya girilmemiş. Demek bu sözün hakiki hattı bu nüshadaki tarzdır. Tabii burada bunu da söylemeden geçmememiz lazım. Risale-i Nur'un orijinali Osmanlıcadır. Yani hattı Kur'an'la, Kur'an harfleriyle yazılmıştır. Bu güzellikler, bu tevafuklar da hep hattı Kur'an nüshalarında ortaya çıkmaktadır, tezahür etmektedir. Bunu da unutmadan söyleyelim. Üstadımız bir yerde dediği gibi Risale-i Nur'un bir vazifesi zındıkaya karşı hakaik imaniyeyi neşretmek olduğu gibi mühim bir vazifesi de, evet mühim bir vazifesi de bid'ata karşı hurufu hattı Kur'aniyeyi, yani Kur'an harflerini muhafaza etmektir. Bunu da bu çerçevede düşünürsek daha iyi olacaktır.